Sevgili Akrep Burcu, haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Akrep Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Oo, evet sevgili Akrep Burcu, çok çok çıkmazda hissetmişsin kendini. Yani kendi dertlerin kendine yetiyor zaten. Diyorsun ki ben hani kafamı dinlemek istiyorum. Yalnız kalmak istiyorum. Toparlanmak istiyorum. Ama şöyle bir durum söz konusu. Etrafın aşırı hareketli. Yani nasıl anlatayım? Diyelim evlisindir. Birdenbire bir haber geliyor. Çabuk koşun bilmem ne bilmem ne. Atıyorum kayınpederin veya amcan, teyzen, işte birileri bir şeyler. Bir bakıyorsun ya sen koşturuyorsun ya da eşin koşturuyor. Dolayısıyla ne oluyor? Hanen bir anda bir hareketle etkileniyor. Ondan sonra tekrar başa dönüyorsun. Yani bu geçirmen gereken ağır dönemi tam atlatacakken bir daha bu döneme giriyorsun. Gene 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 bıkmışsın artık yani. Bir rahat huzur verilmemiş gözüküyor. Ama geçmişte de bir kişiyi çok yanlış algılamışsın. Şimdi burada bak geçmişte kalmış bu kişi. Bu kişi zaten seni birçok konuda uyarmış. Demiş ki bak bunlara güvenme. Durum böyle böyle. Yani buna göre hareket et. Ben senin dostunum, arkadaşınım. Dinle. Ama sen daha çok hani kan bağın olanlara veya akraba, işte eşin, kayınpederin, kimse artık bilemedim. Onlara dönük davrandığın için maalesef şu anki durumunun sebebi bu. Bu uyarıyı dinlememen, daha önceki uyarıyı. Onu sanki şey algılamışsın. Senin huzurunu bozmak istiyor da ondan söylüyor gibi. Eyvah hani aile huzurum da bozulur diye düşünmüşsün. Ama güvenli yerde değilsin. Akrep burcu dikkat et. Evli akrep burçları. Güvende değilsin. O yüzden uyarılara, yani geçmişte yapılan uyarıları bir düşün istersen. Çünkü yani senin içinde bulunduğun ortam güvenilir bir ortam değil. Senden beklentisi olanlar var, kullanmak isteyenler var vesaire. Yani açıkçası şöyle söyleyeyim, senin ailen olmasa veya atıyorum maddi imkanların olmasa tekmeyi vuruverecekler. Anlatabiliyor muyum? Uçurumdan atıverecekler. Böyle bir durum. Yani Sıkıntılı. O yüzden kendini mümkün mertebe artık korumaya mı alırsın? Çünkü bu davranışlar artarak devam edecek. Yakın zamanda birçok şeye seni adapte etmeye çalışacaklar. Ay eyvah işte babam bilmem ne oldu, şu oldu, bu oldu. Efendim koş, teyzem şöyle falan. Yani her şeye sen mi koşacaksın yani? Sürekli çağrılan sen, fedakarlık yapan sen. Ama onların orada ne bileyim bir kişiyi kral yapmışlar, kraliçe yapmışlar. Hanımefendi atıyorum bir yemek dahi yapmıyor. Efendim, aa işte yaşlı teyzemize sen şey yap falan gibi. Yani bunlar tamamen ne diyeyim ikircikli şeyler. Daha çok seni kullanmaya yönelik. Ama dediğim gibi geçmişte bir kişi seni bu konuda uyarmış fakat onu düşman bellemişsin, dinlememişsin. Zaten o kişi de artık hani ne konuşur yani yanlış anlaşıldım deyip çekilmiş büyük ihtimalle. Böyle bir durum. Evet, bunun ötesinde bekar olan akrep burçları. Neye ama diyorsun? Birisi sana bir şey söylüyor, dinlemiyorsun. Yani ama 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 diye cevap veriyorsun. Böyle bir konuşması olan bir akrep burcu var mı aranızda bilemiyorum. Yani ama demek ama olmaz ki devamı bu. Kim sana ne söylüyor da sen bunu söylüyorsun. Ne oluyor olabilir bakalım. Şimdi burada ben bir şehirden gidiş veya mesela bölüm okumak, bir veya bir iş için bir yere gitmek, bekar olan akrep burcu böyle bir olayım var. Karşı taraf bunu tasvip etmiyor. Yani bu annen baban olabilir. Bir şey söylüyor, kal mı diyor, bir şey söylüyorlar sana. Sen de kabul etmiyorsun. Ama ama gitmek zorundayım. Ama gideceğim çünkü yoldasın, gidiyorsun. Böyle bir durum. Şimdi hangi taraf haklı? Ona bir bakalım. Yani haklı bir taraf yok. Onu öncelikle söyleyeyim. Çünkü sen işine gitmek zorundasın. Onlar da anlıyorum senin onların yanında kalmanı istiyorlar. Şimdi kalsan da iyi. Yani iki yol var. Kalırsan kaderin farklı şekillenecek, gidersen farklı şekil. Ama hangisi iyi, hangisi kötü onu en iyi kendin düşünüp karar vereceksin. Bu konuda hani kimsenin bir şey söylemeye Bir de sevgili Akrep Burcu, burada senin işini elinden kapmış olan bir kişi var. Kim bu? Yani sen tam resmi bir işe girecekmişsin. Gayet güzel, kadrolu bilmem ne falan filan. Bu kişi ya engel olmuş ya elinden kapmış senin. Hışımla elinden kapmış. Bak burada ay yıldız var. Tam yani sana doğru yürümüş bu ay yıldız, kadro bilmem ne neyse. Bu kişi fişek gibi kızgınca ama böyle hemen el koyup engel olmuş gözüküyor. Engel olmuş ama bir şeye engel olamayacak. Neye biliyor musun? Çünkü senin yurt dışı yolun açık sevgili Akrep Burcu. Bekar olan Akrep Burcu. Koşarak yurt dışına doğru işlemleri koşturuyorsun. Pasaporttur, şudur, budur. Yani şimdi hani her şerde bir hayır var derler ya. Evet, buradaki işin olmadı etmedi bilmem ne ama diğer olay çok çok güzel. Aynı anda 3 merciği birden görüyorum burada. Kürsü müdür, nedir bunlar? Yurt dışında bir yükselme midir? Çok çok güzel. Kupalar çıktı. Yani ödül. Harika gözüküyor sevgili Akrep Burcu. Bir de tabii burada bekar olan Akrep Burçları bu aşamadan sonra bir yüzük takma olayım var. Yani evliliğe doğru ama kupanı aldıktan sonra baya baya bir yükseliyorsun. İsminde T harfi olan bir kişiyle sevgili Akrep Burcu karşılıklı bir masada konuşuyorsun. Bir anlaşma yapılıyor sanki. El sıkışma var. Öyle mi olsun, böyle olsun. Tamam, anlaştık. Hani el sıkışılıyor. Gerçi biraz senin itiraz edeceğin bir konu bu. Bir dayatma gibi sanki hafiften. Kısıtlama, dayatma. Yani ben sana bunu veririm ama sen de bunları bunları yapacaksın her gün gibi. Yani böyle bir kısıtlamayla gelen bir el sıkışma var burada. Hanenden bir kişiyi bir yola gönderiyorsun sevgili Akrep Burcu ama bu kişi artık yorulmuş. Yani yolun ağzında fakat gitmek istemiyor hiçbir şekilde. Çünkü kafası çok yorgun. Sen ittiriyorsun bak burada, git git diyorsun fakat o gitmek istemiyor kesinlikle. Artık nedir bu bilmiyorum.
Bu hafta itibariyle dediğim gibi karşılıklı konuşmalar, dayatmalar, hiç tahmin etmediğin hani en yakınındaki, en güvendiğin eşin mesela, yani birdenbire altında başka plan olduğunu anlaman, yani bu tarz şeyler gözüküyor. Çok dikkat etmen gerekiyor. Fark edersen de hissettirmeden bunun önlemini almak olabilir. Evet, şimdi de yıldız haritamız olan tabaktan şöyle bir Akrep Burcu'nun dilekleri veya neler göreceğim bir yorumlamaya çalışayım. Evet, burada Akrep Burçlarının değişik bir dileğiyle karşılaştım. Yaşlı bir kişi var. O kişiyle alakalı hep iyi olsun. Yani yaşasın, iyi olsun. Öyle bir beklentim var sanki. Bir de burada şöyle bir akrep burcu görüyorum. Bekar olan bayan akrep burcu. Tek dileğin o gelinliği giymek. Giyiyorsun. Hatta 3 dileğin de bu yönde. Yani evleneyim çocuğum olsun. Evleneyim gelinliğimi giyeyim. Evleneyim evim olsun gibi. Karşındaki insan bu yüzüğü sana takıyor. Çok güzel. Yani bembeyaz gelinliğinle karşımda bu 3 tane yıldızın içinde dikiliyorsun. Evet, bir de burada hastası olan bir, yani evin içinde sanki hani ağrıları olan, hastası olan bir akrep burcu görüyorum. Bu kişiyle alakalı bir isteğin var. Daha çok bel, yani belden aşağısı değil, bel bölgesinden itibaren sıkıntılı bir durumu söz konusu. Bununla alakalı sanki bir şifa mı istiyorsun? Tek dileğin bu. Hatta burada 1, 2, 3, 4, 5 dilek var. 5 dileğin de bu insan üzerine kurulu. Şöyle olsun, böyle olsun, şöyle olsun. Ama açık, güzel, temiz, yıldızlarda gözüküyor dileklerin. Bir de isminde M ya da N harfi bulunan bir kişiyle alakalı bir dileğin var. Artık seni huzursuz etmemesi gibi bir dilek. Yani yeter diyorsun. Yıllarım geçti. Sürekli bu isimle olmaktan, bunu duymaktan ben artık bıktım. Yaşantımdan çıksın bu diyorsun yani. Nefret etmişsin. Çünkü bu insan biraz şey gibi gözüküyor, canavar gibi. Yani karşımda canavar var. Yani canavarlaşmış sanki. İnsan gibi değil. İsteğin bu. Yani bu kişi artık diyorsun yeter.
M harfi, evet M. Çok net bir M var isminde. Yani bu kişi zaten şöyle söyleyeyim, kendisi canavar olduğu için etrafındaki bir canavar onu yutuyor. Artık ne diyeyim? Etrafındaki canavar daha da şekilsiz. Tuhaf, çok kolları olan acayip bir yaratık, yarasa gibi, yani onu böyle bir sarıp hallediyor gibi. Hani bu sorundan da kurtuluyorsun. Bir de 180 bin lira mı yoksa 1 milyon 800 bin mi? Sanki bir borcun temizlenmesi gibi. Yani bu parayla ilgili bir sorun var. Onu kafana çok takıyorsun. Yani bu para işi ne olacak, ne olacak? 1 milyon, 1 milyon 300 bin de olabilir, 1 milyon 800 bin de, ikisinden birisi. Bununla ilgili telaşlarım var, dileklerim var. Bu şekilde. Ama tabak fincana göre çok daha dediğim gibi aydınlık. Çünkü dilekler tabağı diyoruz ya. Seni yıldızlar kurtarıyor Akrep Burcu bak. Burada gözüktü. Dileklerin, dileklerinin kabulü. Tabii ki Allah-u Teala dileklerinin kabulü. Hayırlısı olsun diyelim. Ama dediğim gibi bu hafta itibariyle tahmin etmediğin, daha önce uyarı aldığın ama hani kulak arkası yaptığın konular bu hafta itibariyle seni baya baya bir zorlayacak gözüküyor. O yüzden mümkün mertebe önlem alman çok daha iyi. Evet sevgili Akrep Burcu, haftalık kahve falı yorumu şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.